Herkese merhaba arkadaşlar, ben Başar Mert Yılmaz. Evet, biliyorum bu benim kedim Gümüş. Geçen kedim Gümüş ile ders çalışıyorum videosunu atmıştım. Ders çalışırken Gümüş yanıma gelmişti, oturmuştu. Evet arkadaşlar, bugün şimdi kedim Gümüş tanıtacağım size. Şu anda kendisi yatıyor yatağında. Benim eski küvetimi yatağa yaptık. 2-3 tane oyuncak koyduk yanına. Kendisi şu anda yatıyor, uyuyacak. Kendisini sevdiriyor, arada bir yalıyor beni. Patileri var. Her yerde var daha doğrusu. Daha 2 aylık Gümüş. Değil mi kızım? Değil mi kızım? 2 aylıksın değil mi daha? Gözler de gidiyor, yavaş yavaş bakıyorum. <laughs> Ha bir de kuyruğu falan azıcık kahverengi turuncumsu bir renk. Bunda da şöyle var. Gözleri maviydi. Birazcık daha açıldı. Şöyle. Ama bence gayet tatlı bir kedi. Tipe bak ya. Bak gözler de gitti gidiyor. Ha, yanına benim peluş ördeği koyduk. Ters çevirmiş. Tamam, oldu. Böyle. Yatıyor şu anda. Bir de sabahları deli gibi koşturuyor yani, o da var. Değil mi kızım? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bundan sonra böyle kedim Gümüş ile ilgili videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Korona olmayın. Bay bay.